Küçük bir yerde iki kişi kavga etse, tokat atsa birbirine, büyükler araya girer. Ne yaparlar? Onları barıştırırlar. Ama diyelim ki biri birine bıçak sapladı. O zaman iki kişi araya girip düzeltemez. İşte oranın mahkemesi devreye girecek. Polis ya da jandarma alıp götürecek. Diyelim ki adamın biri başka bir ülkeden bizim ülkeye geldi, bomba patlattı. Artık bizim buradaki mahkemeler işe yaramıyor. Hani artık terörizm faaliyeti oldu ya. Büyük mahkemeler devreye giriyor. İşte insan hakları mahkemesi vesaire. Diyelim ki bir adam beş milyon insanı öldürmüş ve bir kere ölmüş gitmiş. Bak burada bir mesaj hemen açıldı. Demek ki başka bir alemde mahkeme-i kübra var. Daha büyük bir mahkeme var ki adam burada bir kere ölüyor. Orada beş milyon kez ölebilir. Bu dünyada onun mahkemesi görülmez. Mazlum, gariban bir şekilde bu dünyadan gidiyor. Zalim de zalimliğiyle, izzetiyle bu dünyadan göçüp gidiyorsa yanına kar kalmadı. Mazlumun hakkı alınacak nerede? Ahirette. Nerede? Mahkeme-i Kübra'da. En büyük mahkemede. O yüzden korkmamıza gerek yok. Üzülmemize gerek yok. Allah var, gam yok. Bu kadar.